Arkadaşlar merhaba. FEM Yayınları Sosyal Medya Şubesi üzerinden rehberlik günlerimize devam ediyoruz. Şimdi özellikle eşit ağırlıktan ve sözelden tercih yapacak adayları ilgilendiren önemli bir branş üzerindeyiz. Coğrafya branşı. Siz de biliyorsunuz coğrafyayla ilgili isterseniz ben öncelikle konuğumuza bir hoş geldiniz diyeyim. FEM Yayınları Coğrafya Koordinatörü Aziz Sayın Bey. Aziz Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
YGS'de sizlerle birlikteydik.
Evet.
İnşallah LYS'de de arkadaşlara vereceğiniz rehberlik bilgileriyle onların daha çok net yapmalarına, daha yüksek puan almalarına inşallah neden olmuş oluruz. İsterseniz değerli arkadaşlar birkaç tane tablomuz var, çizelgemiz var. Bunları sizlerle bir paylaşalım. Daha sonra konuğumuza sorularımızı yöneltelim. Evet, coğrafyada iki tane farklı efendim bölüm var. Coğrafya 1 ve coğrafya 2. Siz de biliyorsunuz eşit ağırlıklılar coğrafya 1'den 24 tane soruyla muhatap olacaklar. Geçen sene coğrafya 1 sorusunu çözen 620.932 aday var. Ve toplam 24 tane soruda ortalama 7.61. Evet. Sözelcilerin efendim muhatap olacağı 14 tane coğrafya 2 sorusu var. Coğrafya 2'den geçen sene 335.586 tane aday toplam 14 tane soruda genel ortalama 4.78. Evet. Diğer çizelgelere baktığımızda şunları görmekteyiz. Evet, coğrafya 1'den net yapan aday sayıları coğrafya 1'de efendim 24 ile 24 yapan 4 kişiymiş. 23 yapan yok. 22 yapan 76 kişi. Yani genel ortalama biraz önce de paylaştık 7 nokta efendim 61. 14 ile 24 net yapan 49 bin. Ben biraz daha 15 netten sonra kopmaların efendim yaşandığı söz konusu. 15 nete kadar 12 bin aday yapmış, 13 bin aday yapmış hatta. Ondan sonra bazı kopmalar söz konusu. Yine dikkatimi çeken 0 net ve eksi 6 nete kadar düşen adaylar söz konusu. 0 ile eksi 6 net yapan adayların toplam sayısı efendim bir hayli var diyoruz. Eksi 6 net yapan aday sayısı da örneğin 2 kişi diyebiliriz. Evet, diğer bir istatistiğimizde baktığımızda ise şunu görmekteyiz. Coğrafya 2 efendim netlerine 14 soruda hepsini doğru yapan 34 kişi. Toplam 335 bin tane aday girmiş.
Burada da hakeza 14 efendim net yapan 14, 34 kişi, 13 yapan 19 kişi. Bu tür istatistikler söz konusu. Daha çok kopmalar 8 netten sonra efendim söz konusu olmuş. Yani adaylar ortalama 7 tane net çıkarabiliyor. Fakat bunun üstünde bazı neler var? Sıkıntılar söz konusu diyebiliriz. Son bir çizelgemizde şu var. Eşit ağırlıklı puanda farklı 3 tane TM1, TM2 ve TM3'te coğrafya 1'in etkisi efendim TM1'de 7, %7, TM2'de %8, TM3'te yüzde efendim 10. Ben şuradan şunu anlıyorum ki ana branşların yanında coğrafyada ek puan getirebilecek bir değere sahip. Evet. Şimdi ise sorularımızı Aziz Hocama yöneltelim. Hocam arkadaşlar YGS'ye girdiler.
Evet.
Coğrafyada zannedersem bazı sorularda stil değişikliği söz konusu oldu.
Evet.
Genel bir anlamda değerlendirirsek bunun LYS yansıması nasıl olur? Ne bekliyorsunuz?
Evet, tabii 2014 YGS sınavı gerçekten daha önceki sınavlara göre, YGS sınavlarına göre tarz olarak belirgin değişikliklerin görüldüğü bir sınav oldu. Özellikle geçmiş yıllarda sorulan sorularda yine diyalog tarzı, yorum soruları gibi sorular karşımıza çıkarken bu sene YGS sınavında daha klasik, daha kısa sorular ve bilgi sorular olmasına karşılık konuların temel özellikleriyle ilgili, yani çok detay içermeyen sorular şeklinde böyle bir değişiklik karşımıza çıktı.
Evet.
Açıkçası biz bu değişikliğin LYS'ye de yansıyabileceğini bekliyoruz, tahmin ediyoruz. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğunda geçmiş yıllardaki LYS sınavlarına göre, ki geçmiş yıllarda özellikle uzun paragraf soruları, hatta bir paragraftan 2-3 tane sorunun sorulduğu uzun paragraf soruları, yine bunun yanında uzun diyalog soruları tarzında soruların ağırlıkta olduğu bir tarz uygulanıyordu. YGS'deki değişiklik LYS'ye de yansırsa LYS'de de yine açıkçası hani çok zorlayıcı bir sınav olacağını tahmin etmiyoruz. YGS'de çünkü ÖSYM'nin böyle bir özelliği var. Yani sınavları karşılaştırdığımızda yani YGS'deki soru tarzlarının LYS'de yansıdığını görüyoruz. Dolayısıyla bu sene de böyle bir durum söz konusu olursa LYS'de de yine çok zor olmayan, detay içermeyen, yine konuların temel özellikleriyle ilgili belki daha kısa soruların daha ağırlıkta olduğu bir sınav olarak karşımıza geleceğini tahmin ediyoruz.
Evet.
Şimdi YGS konularıyla LYS konuları adeta birbirinin içine girmiş bir şekilde.
Evet, evet.
Yani belki birçok konu YGS'de de LYS'de de aynı soru tipleriyle karşılaşabileceğiz.
Tabii.
Peki adaylar bu konuda adaylara ne diyebiliriz? Yani normalde çok gözüküyor konular, çok ayrıntılı gözüküyor ama bunların mutlaka YGS çalışmaları da olacak.
Evet, evet.
Mutlaka etki edecektir herhalde.
Evet, tabii mutlaka. Şöyle bir durum var. LYS sınavları şöyle anlaşılmamalı. Yani sadece LYS konularından oluşan sınavlar değil. Bildiğimiz gibi YGS sınavı daha çok 9. 10. sınıf müfredatlarından soruların geldiği bir sınav. LYS'de ise daha çok 11. ve 12. sınıf konuları soru olarak karşımıza çıkıyor. Ancak şöyle bir durum var. LYS sınavında önemli oranda YGS konularından da soru geliyor. Hatta şöyle bir şey söyleyebiliriz. Örneğin 2013 LYS 3 sınavında 24 sorudan 13 tanesi YGS konularından soruldu.
Hı hı hı.
Yine 2012 LYS 3 sınavına baktığımızda burada da YGS konularından gelen soru sayısı 11. Dolayısıyla adaylarımızın YGS'ye iyi çalışmış olmaları LYS için de ciddi bir avantaj oluşturacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani YGS konularından da ciddi anlamda soru geliyor. Bir de şöyle bir durum var. Konu dağılımı olarak bakacak olursak YGS sınavı fiziki coğrafya ağırlıklı konulardan oluşan bir sınav olarak görüyoruz. Ancak LYS'de daha farklı, daha çok beşeri ve ekonomik coğrafya ağırlıklı konulardan soru geldiğini görüyoruz.
Beşeri coğrafyada.
Yani bunu 3'te 2, 3'te 1 diye düşünebiliriz. Yani soruların 3'te 2'si beşeri ekonomik coğrafya konularından. Özellikle nüfus, göç, yerleşme gibi ekonomik coğrafya konuları, yine ekonomik faaliyetler. Bunun yanında güncel sorulardan, güncel konulardan sorular çıktığını görüyoruz. Örneğin çevre sorunları olsun.
Hı hı.
Yine doğal afetler her zaman soru gelen konular arasında. Doğal kaynak kullanımı, hatta doğal kaynak çevre ilişkisi tarzında sorular.
Hı hı.
Bunlar LYS'de ağırlıklı soru gelen konular. Bunun yanında tabii Türkiye coğrafyası önemli. Yani Türkiye'den önemli miktarda soru geliyor. En az 4-5 tane soru gelebiliyor. Bunu LYS 3 sınavı için de düşünebiliriz. LYS 4 sınavı için de düşünebiliriz. Yani beşeri ve ekonomik coğrafya konularının ağırlıklı olduğu bir sınav olarak karşımıza çıkacağını tahmin ediyoruz. Geçmiş sınavlardan izlenimlerimize bağlı olarak.
Şekilde.
Evet.
Evet. Yani geçmişte ÖSYM'nin yapmış olduğu LYS'lere bakarak bu tür tahminlerin yapılması söz konusu. Ben Aziz Hocam'dan son olarak şunu merak ediyorum. Özellikle coğrafya 1 ve 2'de somut olarak Arkadaşların dikkat etmesi gereken efendim hem konu hem de o konuya yönelik çalışma stratejileri ne olması lazım? İşte LYS efendim 3'te ve LYS 4'te, Coğrafya 1 ve Coğrafya 2'de arkadaşlar şu konulara dikkat diyebileceğimiz hocam somut bir örnekler verebilir miyiz?
Evet. Ya biraz önce de ifade ettiğimiz gibi yani beşeri ve ekonomik coğrafya konularını mutlaka eksikleri varsa mutlaka tamamlasınlar. Dediğimiz gibi yani örneğin 2013 LYS 3'te 24 tane coğrafya sorusundan 16 tanesi beşeri ve ekonomik coğrafya konularından. Bunun yanında yine çevre konusu, doğal kaynaklarla ilgili konulardan soru geldi. 8 tanesi fiziki coğrafya konularından sorulmuştu. 2012 LYS'ye LYS 3 sınavına baktığımızda burada da yine benzer bir dağılım görüyoruz. Örneğin 15 tane beşeri ekonomik coğrafya konularından soru gelmiş. 9 tane fiziki coğrafya konularından soru gelmiş. Burada şöyle bir durum var. 2014 yani bu sene yapılan YGS'de sorulmayan konuların biz LYS'de sorulacağını tahmin ediyoruz. Çünkü ÖSYM böyle bir örneğin bu sene 2014 YGS'de coğrafi konum, dünyanın şekli hareketleri, harita bilgisi, paralel meridyen özellikleri, yerel saat hesaplamaları gibi konulardan soru gelmedi.
Hangi konular hocam onlar? Hı hı.
Biz bu konuların soru geleceğini tahmin ediyoruz LYS'de. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Onun dışında LYS 3 ve LYS 4 sınavlarının konuları açısından çok büyük bir farklılık yok. Hemen hemen aynı, %99 oranında aynı diyebiliriz. Yani müfredat olarak LYS 4 yani sözel öğrencilerin müfredatı içerisinde ekstradan ülkeler yani 5-6 tane ülkeler var konu olarak. Bu ülkelerden çok soru gelmiyor açıkçası son yıllara baktığımızda. Gelen sorulara baktığımızda da çok detay sorular değil. Yani genel ülkelerin genel özellikleriyle ilgili sorular. Yani çok zor olmayan sorular. Dolayısıyla LYS 4 ve LYS 3 yani coğrafya 1 ve coğrafya 2 sınavları konu olarak hemen hemen örtüşen sınavlar. Dolayısıyla her iki sınava girecek adaylarımız için de yani ekstra ayrı bir çalışma yapmalarına gerek yok. Bahsettiğimiz konular üzerinde durmaları, YGS'de sorulmayan konuları dikkat etmeleri, çünkü bu konuların soru gelme ihtimali yüksektir. Bu tarz bir çalışma gerçekleştirirlerse başarılı olacaklarına inanıyoruz.
Evet.
Ayrıca burada şunu da ben ifade etmek istiyorum. Okullarda okutulan 11. 12. sınıf Milli Eğitim Bakanı kitapları çok önemli kaynak olarak.
Milliyeti. Evet.
Çünkü orada özellikle okuma parçası, gazetelerden alınmış bilgiler ya da akademik ünvanı olan bilim adamlarının yazdığı makaleler tarzında okuma parçaları tarzı bölümler oluyor. Onlar soru olarak değerlendirilebiliyor ÖSYM tarafından. Geçmiş yıllarda bunu gördük çünkü. Ayrıca şöyle bir durum da var. Mesela biz bir öğrencimiz bir konuyla ilgili neleri bilmesi gerekiyor dediğimizde özellikle bu kitaplarda yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda okutulduğu kitaplarda, coğrafya kitaplarında özellikle konuya başlarken kısmında bazı sorular var konuyla ilgili. Yani o konuyla ilgili neler öğrenilmesi gerektiği bu sorular bir ipucu veriyor. Yine konuların sonundaki etkinlikler kısmında sorular var. Yani bunlar öğrencilerin her konuyla ilgili neleri bilmeleriyle ilgili ipuçları veriyor. Bunlara dikkat etmek lazım.
Bunun dışında da yine konu eksikliğini giderici soru bankaları, özellikle yani FEM yayınlarının 3 hamlede LYS kitabı bu konuda çok öğrencilerimizden olumlu tepkiler aldığımız bir kaynak.
Hı hı. Hı hı.
Bu kaynaktan yararlanabilirler. Hem eşit ağırlık öğrenciler için ayrı olmak üzere hem sözel öğrenciler için ayrı olmak üzere iki farklı kitap şeklinde. Bu kalan 2 aylık zamanı dediğimiz konulardaki eksiklerini kapatarak ayrıca bahsettiğimiz kaynaklardan da yararlanarak çalışırlarsa başarılı olmamaları için bir neden olmadığını düşünüyoruz.
Evet. Değerli arkadaşlar, tabii geçmiş yılların soruları da mutlaka çözülmesi gerekiyor.
Mutlaka, evet, evet.
Onlar da ifade edelim. Bunları zaten hocamla, Aziz hocamla YGS öncesinde yapılması gerekenlerle ilgili konuşmuştuk. Değerli arkadaşlar, her şeyin başı mutlaka çalışmak, mutlaka tekrar etmek. Sözel dersler unutulmaya mahkum olan dersler. Mutlaka günlük tekrarlarımız olması gerekiyor. Yapılan efendim tekrarlar bizi hedefimize adım adım yaklaştıracaktır. Sorulan her soru bizi hedefimize adım adım yaklaştıracaktır. Bu süreç içerisinde hepinize başarılar diliyoruz.